Herkese selamlar. Bugünkü videomuzda sizlere Transformers Studio serisi mükemmel Sideswipe'ı inceleyeceğiz. Bildiğiniz üzere bizim konseptimiz gereği bazı figürleri en iyi haline çıkartmaya çalışıyoruz. Bu yüzden mükemmel lakabını ekliyoruz isimlerin önüne. Bildiğiniz üzere daha öncesinde mükemmel Optimus ve mükemmel Wrath of Megatron'u yapmıştık. Nasıl yapmıştık? Ekstra aksesuar eklemiştik ve birkaç custom'lı güncelleme ile figürü üst düzeye çıkartmıştık. Aynı işlemi şimdi de Sideswipe için gerçekleştirdik ve sizlere en ince ayrıntısına kadar göstereceğiz. Sideswipe bildiğiniz üzere gerçekten nadir bir parça. İster 29 olsun ister 78 olsun. Gerçekten çok nadir bir parçadır. Ve üstelik şu anda zaten bulmak imkansıza yakın. Ben 29 numara Sideswipe'ı 2020 yılı civarı galiba almıştım. İkinci el üzerinden bulmuştum. Onun haricinde aynı şekilde Wrath of Sideswipe'ı da ikinci el üzerinden 2023 sonu muydu, 24 sonu muydu tam hatırlamıyorum ama o zamanlarda almıştım. O yüzden ikisi de oldukça eski sayılabilir. Bu yüzden şu anki güncel piyasada herhangi bir Sideswipe sıfır ayar bulunabilir mi emin değilim. O konuda araştırma yapmanızı öneririm. O yüzden ikinci el sitelerini mutlaka kontrol edin. Yani illaki 29 Sideswipe ülke içinde satanlar olacaktır. Çünkü 29 Sideswipe ülkemizde piyasası az da olsa bulunabilen bir parçalardan bir tanesi. Çünkü 29 Sideswipe'a en az bir 10-15 kere denk gelmişimdir ikinci el üzerinde satışa koyanlardan. Ama onun haricinde tabii ki fiyat olarak oldukça yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü nadir parça olduğu için yani her geçen yıl fiyatlar yükseliyor ve yükselmeye devam edecek maalesef. Her neyse biz konudan sapmayalım. Şimdi biz mükemmel Sideswipe'ı detaylıca göstereceğiz. Neden mükemmel Sideswipe şimdi? Sideswipe'ın öncelikle bir Rotuf versiyonunu aldık. Rotuf versiyonunu aldıktan sonra incelemesini yaptık. Kanalımızda incelemesi var. Oradan detaylıca görebilirsiniz. Rotuf Sideswipe'da bildiğiniz üzere renk konusunda ciddi bir sıkıntı vardı. Renk konusunda özellikle bacakları gri renkteydi ve üst kısımdaki parçamız da gri renkte olduğu için oldukça kötü durmaktaydı. Ancak tabii ki Dark of the Moon versiyonu oranla Rotuf Sideswipe'ın renklendirmesi kesinlikle çok çok daha iyi. Ama tabii ki benim açımdan iyi değil. Çünkü hala yetersizlikler vardı. Sideswipe'ı boyarken hangi boyayı kullandım onu söylemeyeceğim çünkü reklama girecek. Ancak bir sprey boya kullandım ve kesinlikle mükemmel oldu. Üstüne sıktığınız zaman onu öyle suyla falan temizlemeniz imkansız. Kolay kolay çıkmaz o boya. Zaten görüyorsunuz bacaklarda özellikle burada renklendirmeler yaptık. Dark of the Moon Sideswipe'ın backpack'i ve kutusunu Wrath of Sideswipe'a ekledim. Bu şekilde artık istediğim zaman ister ikinci film hali ister üçüncü film halini kullanmam mümkün. Dark of the Moon Sideswipe'tan geriye kalanlara ne oldu derseniz onu elimden çıkarttım. Onu yani bir yıl oluyor herhalde satmıştım. Ancak tabii ki şu an sattığıma pişman mıyım? Kesinlikle. Çünkü Sideswipe oldukça zor yani bulunmuyor.
Yapacak bir şey yok. Elimizde mükemmel bir Sideswipe oluşturduk. Şimdi isterseniz öncelikle kutusundan başlayalım. Zaten kutuları biliyorsunuz ama yan yana gösterelim. Kutularımız bu şekilde görünmekte. Açıkçası normalde ben elimde sadece bir tane kutu tutardım. Ama iki kutunun da farkları var. Bildiğiniz üzere Dark of the Moon Sideswipe'ın kutusu çok daha güzel durmakta. Yani şu CGI resim kesinlikle inanılmaz duruyor. Bunun haricinde ben tabii ki ikisini de elimde tuttum. Yani bu şekilde bir tercih yapmak istedim. Yanlardan bu şekilde görünmekte. Arka kısımlardan bu şekilde görünmekte. Ve diğer yandan da bu şekilde görünmekteler. Onun haricinde arka planlarımız bu şekilde görünmekte. Figürümüz arka plan içerisinde bu şekilde görünmekte. Evet, şimdi figürümüzü detaylı inceleyecek olursak bildiğiniz üzere Sideswipe'ın şu anda MPM versiyonu tanıtıldı. MPM versiyon resmen benim oluşturduğum bu mükemmel Sideswipe'la birebir aynı. Onda tabii ki bazı dönüşüm adımları değiştirildi. Örneğin mesela ayak kısımlarında tekerlekler görünmekte ve kol kısımları da mesela aracın ön kısmını galiba oluşturacak. Tabii ki backpack de birazcık daha küçültüldü ama yine de bir MPM figürde backpack'in olması bence kötü bir durum. Onun dışında biz şimdi figürümüze geçelim. Figürümüzde görmüş olduğunuz gibi teker yapısını birazcık daha ortaya çıkardık. Görmüş olduğunuz gibi siyah custom uyguladım bu kısımlarda. Bu yüzden teker yapısı birazcık daha ortaya çıktı. Tabii ki bu parçaları ben buradan kesebilirdim normalde. Buradan kesip çünkü backpack'e ekliyorlar normalde ama ben bunu yapmadım. Çünkü eğer onu yapsaydım bu parçalar sadece burada takılı kalacaktı ve bu versiyonda sadece bu backpack'i kullanmak zorunda kalacaktım. Ancak ben tabii ki backpack'leri değiştireceğim için o parçayı oradan sökmeyi iptal ettim. Çünkü bu parça için de yine buradaki parçalara ihtiyacımız var. Bu parçalar tabii ki bu şekilde kapanabiliyor. Ayakları olduğu gibi durmakta. Bacak kısımlarında ciddi bir custom işlemi yaptım. Bacakların üstünde gümüş detaylar yaptım. Ve bacaklarda yine bu şekilde detaylıca gösterelim. O filmdeki düz görünüşü elde ettik. Kesinlikle çok daha güzel durdu. Şimdi şuradaki parçamızı gümüş yaptım. Bu kısım oldukça önemliydi. Bu yüzden burayı değiştirdik. Onun haricinde geriye kalan her yeri Road of Sideswipe'da gelen parçalar. Çünkü onda gelen gümüş renk oldukça fazla olduğu için her yerinde sanki custom varmış gibi bir görüntü oluştu. Ama sadece custom uyguladığım tek kısım bacak kısımları ve bir de şuradaki parça oldu. Ha bir de şuradaki parçamız var. Onu da gösterelim. Şuradaki parçayı boyayacağımı söylemiştim. Burayı hallettik. Gümüş yaptık. Çünkü bu gri renkteydi. Bu şekilde daha doğru bir görüntü ortaya çıktı. Ardından sırt kısmında ise hemen sırt kısmını göstermek istiyorum. Sırt kısmında Road of Sideswipe'de biliyorsunuz ki koltuklar yoktu. Düz bir yapı vardı. O düz yapıyı ben elimden çıkarttım. Onun yerine koltukları ekledim. Bu yüzden Dark of the Moon Sideswipe'da gelen koltuklar oldukça işime yaradı. Ve bu haliyle de tabii ki dönüşüm yapabiliyor. Birazdan dönüştüreceğiz zaten. Bu yüzden bu detay kesinlikle mükemmel oldu. Bu şeyi oluşturmak kolay mıydı? Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Neden? Öncelikle şuradaki vidayı ittirmeniz lazım. Bir de şuradakini. Bunları çıkarmak oldukça zor. Çünkü bunlar içine sıkışık bir şekilde geldiği için yani Profesyonel değilseniz kesinlikle ellemeyin. Yoksa figürü kırarsınız. Bu yüzden o kısımlar beni oldukça zorlamıştı yaparken. Öncelikle yanına mükemmel Wrath of Megatron'u koyduğumuzda boyutları bu şekilde görünmekte. Tabii ki Wrath of Megatron konusunda mükemmel diyorum ama benim açımdan mükemmel. Çünkü bazı kişiler mesela bu kadar beyazımsı bir gümüş rengi sevmiyor mesela. Tabii ki aynı boyaya sahipler. Bu boya mesela Sideswipe'da oldukça normal görünürken Megatron için çoğu kimse normal görmüyor. Çünkü biliyorsunuz ki Megatron'un renkleri birazcık daha böyle sarıya yakın, böyle bakır rengine yakın bir renklere sahip. Ancak benim yaptığım custom'daki asıl amaç Hasbro'nun ürettiği versiyonun kutu arkasındaki resmi neyse aynısını ortaya çıkarmaktı. Bu yüzden Wrath of Megatron'da nasıl bir renk gerekiyorsa o şekilde davrandık. Onun haricinde hemen şöyle mükemmel Optimus'u da gösterelim. Bu şekilde görünmekte. Yani figürlerin bu şekilde mükemmel halini oluşturmak açıkçası gerçekten güzel oluyor. Ancak oldukça zahmetli. Çünkü normal figür bile şu anda bulunamıyorken mükemmel figürleri ortaya çıkarmak gerçekten imkansıza yakın. Ancak ben tabii ki bu süreçleri ta 2019 yılından beri planladığım için birazcık daha kolay oldu benim için. Çünkü o zamanki fiyatlar ile şu anki fiyatlar kesinlikle aynı değil. Böyle Berserker'ı koyalım ve Crowbar da yanında bu şekilde durmakta. Şöyle hemen yanına Jolt ve Dino'yu koyduğumuzda boyutları bu şekilde görünmekte. Son olarak Dark of the Moon Ratchet'ı koyarsak boyutları bu şekilde. Şimdi dönüşüm adımlarına geçeceğiz. Ancak dönüşümü bildiğiniz için hızlandıracağız. Evet, Sideswipe'ın araç formu bu şekilde görünmekte. Araç formunda herhangi bir değişiklik yapmadım açıkçası. Çünkü oldukça sevdiğim bir araç formu olduğu için bu şekilde görünmekte. Gayet normal bir şekilde durmakta. Alttan falan bu şekilde görünmekte. Evet, şimdi Sideswipe'ın hemen backpack'ini değiştirmeyi göstereceğim. Sideswipe'ın backpack'ini değiştirmek için elimde şöyle bir saatçi tornavidası var. Hemen bununla şuradan ittireceğim. Evet. Buradan karga burnum var. Karga burnuyla hemen şuradan tutacağım vidayı. Ve çekeceğim. Bu şekilde vidasını söküyoruz. Ardından backpack'i hemen söktük. Aynı işlemi hemen yukarıda da yapacağız. Orası için de şuradan ittireceğim.
Kolayca hemen çıkaracağım. Normalde bu parçalar böyle kolay çıkmaz. Çünkü ben bu vidaları birazcık küçülttüm. Yani bunu buradan sökmek gerçekten imkansıza yakındı. Yani bunu ben bile nasıl başardım bilmiyorum. O yüzden yani siz yapacaksanız eğer böyle bir şey, yani profesyonel değilseniz bence hiç ellemeyin. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde söktük. Arka kısmımız bu şekilde görünmekte. Backpack'siz bir şekilde. Ardından hemen buraya Dark of the Moon Sideswipe'de gelen backpack'i takacağız. Bu sayede daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Son ayarlamalarımızı yapıyoruz. Öncelikle şuradan tam yerli yerine şöyle takacağız. Kesinlikle güzel oldu. Şimdi hemen vidaları yerli yerine yerleştireceğim. Evet, şimdi oldu. Evet. Şu anda arka kısmı taktık. Şimdi son parçamızı da hemen takacağız. Şu parça yerinden çıkıyor çünkü şuradaki vidaya bağlı olduğu için. Hemen şuradan ayarlıyoruz. Dark of the Moon Sideswipe'ın backpack'ini çok seviyorum ben. Çünkü tek bir parçadan oluşuyor ama Rotuf versiyon görmüş olduğunuz gibi iki parçadan oluşmakta. Hemen buradan yerli yerine parçamızı takacağız. Görünüyor. Hemen vidamızı alıyoruz. İçine ittiriyoruz. Kolay bir şekilde. Evet. Parçamızı taktık. Evet, bu şekilde backpack'i yerleştirdik. Şu anda Dark of the Moon Sideswipe'a dönüşmüş oldu. Bu şekilde işlemimiz tamam. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde, tabii ki video esnasında olduğu için birazcık uzun oldu ama bu şekilde yerleştirdik. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir sıkıntımız yok. Gayet mükemmel bir şekilde her iki formda da kullanmamız mümkün. Şimdi hemen bir dönüşümüne geçelim isterseniz. Dönüşmüş halinde gösterelim. Ve işte karşınızda mükemmel Sideswipe'ın 3. film araç formu karşınızda. Görmüş olduğunuz gibi backpack'i değiştirdik ve bu sayede hemen üstü açık versiyonuna dönüşmüş oldu. Renklendirme olarak ben en çok işçiliği sadece Rotuf Sideswipe'da uyguladım. Çünkü Rotuf Sideswipe'ın bakın arka kısmındaki şu parça nasıl Dark of the Moon versiyonunda gümüş renkteyse aynı şekilde halledildi. Onun haricinde bacakları boyadık. Bir de şu gövde parçasının üst kısmını boyadık. Harici başka bir şey yapmadık. Bu şekilde görünmekte. Görmüş olduğunuz gibi mükemmel Sideswipe'ımız koleksiyonumuzda oldukça önemli bir yere sahip. Yani elimde bu olduğu için ben MPM Sideswipe'ı almaya mesela hiç gerek duymayacağım. Çünkü MPM Sideswipe'ın böyle bir özelliği yok yani. O yüzden bizim şu anda oluşturduğumuz bu versiyon kesinlikle mükemmel lakabını bence hak ediyor. Evet, bugünkü videomuzda sizlere kendi koleksiyonumda oluşturduğum mükemmel Sideswipe'ı inceledik.
Figür hakkında düşünceleriniz nedir? Yorumlarda benimle paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.